Zeyna, öldür. Öldür. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Gel. Gel buraya. Dön. Aferin kızıma. Aferin sana. Gel buraya. Otur. Bekle. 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 Yanıma. Yanıma. Otur. Yat. Yat. Otur. Aferin. Bravo sana. Aferin kızım. Gel. Otur. Yat. Otur. Geri git. Gel buraya. Dön. Aferin kızım. Gel buraya. Otur. Bekle. Bekle. Yanıma. Otur. Yat. Otur. Aferin sana. Aferin kızım. Gel buraya. Otur. Gel. Dön. Gel. Dön. Aferin kızım. Gel buraya. Gel. Otur. Bekle. Bekle. Yanıma. Otur. Yat. Otur. Aferin sana. Gel buraya. Bırak. Aferin kızıma. Gel. Gel buraya. Dön. Hayır. Gel. Dön. Aferin sana. Gel buraya. Otur. Bekle. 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 Yanıma. Otur. Yat. Otur. Bekle. Yanıma. Otur. Hayır. Yanıma. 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 Otur. Yat. Otur. Aferin sana. Gel. Bırak. Gel. Al bakalım. Aferin sana. Al bakalım. Aferin sana. Al. Aferin kızıma. Al bakalım. Aferin sana. Al. Aferin sana. Bravo kızıma. Bravo kızıma. Bravo kızıma. Hoş. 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 Hoş.
Hoş. Al onu. Hadi Zeyna. Al onu. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Al onu. Hadi kızım. Hadi Zeyna. Al onu. Al kızım. Aferin sana. Al onu. Aferin sana. Hadi. Al onu. Al onu. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Zeyna bırak. Hayır. Gel buraya. Bırak. Buraya gel. Otur. Bas. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Zeyna bırak. Gel. Hayır. Gel. Otur. Gel. Otur. Yat. Otur. Bas. Bas. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Aferin kızım. Aferin kızım. Gel buraya. Otur. Bekle. Bekle. Yanıma. Otur. Yat. Yanıma. Yanıma, yanıma, yanıma. Otur. Yat. Yat. Otur. Al. Bravo kızıma. Bravo sana. Bırak. Gel. Gel. Otur. Bekle. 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 Yürü. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Koş. Otur. Bekle. Hayır. Gel. Otur. Bekle. Bekle. Selam ver. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Hayır. Gel. Otur. Gel. Gel. Otur. Bekle. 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 Selam ver. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Aferin sana. Aferin. Al bakalım. Aferin kızıma. Aferin. Hoş. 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 Hayır. Bırak.
Otur. Bekle. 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 Selam ver. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Aferin sana. Al bakalım. Al bakalım. Aferin kızıma. Gel. Bırak. Gel. Otur. Yat. Otur. Al. Aferin sana. Al. Aferin kızıma. Al bakalım. Aferin kızıma. Bravo sana. Otur. Bravo. Bekle. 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 Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bekle. Bravo kızıma. Bravo sana. Aferin sana. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Aferin sana. Gel. Al bakalım. Aferin kızıma. Bırak. Gel. Hayır. Dön. Gel. Dön. Aferin. Buraya gel. Otur. Bekle. Bekle. Selam ver. Hayır. Tamam. Aferin. Benim hatam. Gel. Otur. Bekle. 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 Hayır. Hayır. Gel. Otur. Bekle. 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 Selam ver. Aferin kızıma. Bravo kızıma. Bravo kızıma. Aferin sana. Bravo kızıma. Aferin. Bekle. Bekle. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Al bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Bırak. Gel. Gel. Otur. Bekle. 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 Selam ver. Aferin kızıma. Bravo sana. Bekle kızım. Aferin sana. Aferin kızıma. Selam ver. Aferin kızıma. Gel. Otur. Yat. Otur. Bekle. Bekle. Git. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Gel. Otur. Bekle. Gel buraya. Otur. Bekle. Bekle. Yanıma. Yanıma. Otur. Hayır. Bekle. Yanıma. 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 Otur. Yat. Otur. Aferin sana. Bravo. Bravo kızım. Koş. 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 Zeynep bas. Bas. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Zeyna, öldür. Öldür. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Al onu. Bekle, bekle, bravo sana. Aslında köpeğe eğitim vermek gerçekten kolay bir iş. Önemli olan tek şey bekle ve hayır komutunu en iyi şekilde öğretmek. Bekle ve hayır komutu her zaman ve her yerde işimize yarayacaktır. Bekle komutunu nasıl mı öğreteceğiz? Zeyna kızım. Zeyna'ya gönderelim. Ufak Hanzo köpeğimizi yanımıza alalım. Zeyna. Kızım. Gidiyorsun. Hanzo gelecek. Tamam mı kızım? Hadi güle güle. Güle güle kızım. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğlum. Hoş geldin oğlum. Hanzo otur. Hayır otur. Aferin sana. Bekle komutunu nasıl mı öğreteceğiz? Hanzo dön. Gel buraya. Otur. Şimdi mamayı atacağım. Ve bekle komutu vereceğim. Bekle, hayır. Tekrar. Gel. Otur. Hanzo gel. Otur. Bekle. Hayır. Bekle. Bekle. Hayır. Durmadı. Köpeği durduramadık. Ama önemli olan sabretmek. Ve sıkılmadan tekrarlamak. Deniyoruz. Al Hanzo ye bunu. Ye bunu. Bunu da ye. Gel. Hanzo al oğlum. Otur. Bekle. Şimdi tasmasını tutacağım ve bekle komutunu vereceğim. Daha önceden otur eğitimini verdiğim için oturup mamayı bekliyor. Hanzo al oğlum. Aferin oğluma. Gösteriyorum. Hanzo dön. Bravo. Gel buraya. Otur. Tasmayı tutuyorum. Bekle. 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 Ye. Aferin oğluma. Çok fazla değil. 5-10 defa yapsanız aslında kavrayacaktır. Tasmasından tutuyorum. Hayır. Bekle. Bekle. Hayır. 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 Otur. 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 Bekle. Hanzo otur. Otur. Aferin. Bekle. Bekle. Hayır. Hayır. Bekle. Bekle. Aferin.
Sadece sabır işi. Bekleyeceğiz. Hanzo gel. Dön. Bravo. Gel. Otur. Tasmasından tutuyorum. Bekle. Bekle. Gel. Burada. Gel. Aferin sana. Gel. Hanzo gel. Otur. Şimdi mamayı atıp tasmasından tutmadan deneyeceğim. Gel. Dön. Otur. Bekle. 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 Aferin, bekle. Hayır. Hayır, bekle. Ye. Bravo sana. Gel. Hanzo al. Al oğlum, al. Dön. Otur. Bekle. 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 Hayır. Hayır, bekle. Aferin oğlum. Bravo sana. Bravo sana. Al. Otur. Gel buraya. Gel. Dön. Otur. Bekle. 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 Hayır. Hayır, bekle. Ye. Aferin oğluma. Gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin sana. Aslında bu kadar basit. Dediğim gibi hayır ve bekle komutu. Bu iki komutu öğrettikten sonra diğer komutlar çorap söküğü gibi gelecektir. Hayır ve bekle komutu için bir önceki videolara göz atabilirsiniz. Detaylı bir şekilde otur, yat ve bekle komutlarını video ile gösterdim. Gel Hanzo. Bravo. Al. Otur. Bekle. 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 Hayır. Hayır. Dön. Gel buraya. Otur. Bekle. Hayır. Bekle. Aferin, ye. Bravo sana. Bravo sana. Aferin oğlum. Al bakalım. Al bakalım. Aferin oğluma. Aferin oğluma.